Mik deneme, mik deneme. Heh. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber şu hani oynadığımız oynadığı neyse Parse Enerji Taşı ikiyi çekiyoruz. Bu videomuzda arkadaşlar biz B bloğu gezmiştik. C ve D, D bloğu gezeceğiz bu videomuzda. C ve D bloğu gezeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar size şimdi şunu şeyi nasıl açıyoruz onu göstereceğim hemen. Enerji taşlarını taktım. Şu iki ve dört yoktu. iki ve dördü taktım. Yani hazır. Hazırsanız başlayalım. Şimdi şu masaya oturalım. Önce bir oturalım. Burada şu aşağının kapısını kapatayım da başkaları inmesin aşağı. Aşağının kapısını kapattık. Şuna basalım. Şimdi okutuluyor herhalde. Açılması gerekiyor. Heh, başardık işte. Hazırsınız düğmeye basıyoruz. üç, iki, bir. Ne? Arkadaşlar. Bir dakika, bu niye uyarı veriyor? Abi ben her şeyi yaptım. Aga ne diyor bu? Niye arıza veriyor? Üf, başıma bu kaldı yani. Biz yoksa dur. Eski küpleri sökmedik değil mi? Eski küpleri aynen. Eski küpleri sök. bir ve üçü sökmedik. bir ve üçü değiştirirsek belki çalışır değil mi arkadaşlar? Ya da küpleri mi değil? Bence evet, onları sökelim, bence yeniden başlatalım. Ya da dur. Biz nerede hata yaptık? Bir daha kontrol edelim isterseniz. Niye çalışmıyor acaba? Ama çalışması gerek yani, eminim. Ben her şeyi doğru yaptım yani. Isınmadı da soğuk. Her şey tamam, niye arıza veriyor abi? Ha tamam. Bir daha basalım şu düğmeye. Şimdi ol bak. Aga ne diyorsun? Aga ben kafayı yiyeceğim ya. Ama her şeyi yaptım. Ne demek istiyor ki? Bak her şeyi yaptım. Şu megafon değil de şunu açalım. Şimdi deneyelim bakalım olacak mı? Heh. Bas abi şimdi. Şimdi olur belki. Heh, oldu işte, başardık hacı. Demek ki onu açmak gerekiyormuş. Açılışını izleyelim hadi. Enerji küpleri soğuk hacı. Enerji küplerine baktım aşağıda soğuk, ısınmadı, sağlam. Değişmesi de gerekmiyor. Demek ki onu açmak gerekiyormuş.
Açılışını izleyelim mi yoksa geçelim mi videoya? İzlemek istemeyen on saniyeleri alabilir. Ya da iz izleyelim. Bir Bence açılışını izleyelim arkadaşlar da görsün biraz. Sesini biraz kısalım. Siz açılışını izleyin. Ben şuradan şeye girmeyi unuttum da. Video çektiğimiz belli olsun. Doğru yerde değil mi? Şunların açık kalması gerekiyormuş. Şu çalışmıyor arkadaşlar. Şu düğme. Alarm. Kaç defa denedim olmadı. O ısınsın, biz aşağı inelim. Aşağıda işlerimiz var çünkü. Arkadaşlar bugün şu blokları gezelim. Neydi? C ve D bloğu, onları size göstereyim. Hah, birinci kata çıkıyoruz. Sonra buraya geliriz. Burada sesini biraz açabiliriz. Bunu kırk kırk altı falan yapayım. Çünkü sesimi duymuyorsunuz dedim. Kapı seslerine bak. Ama onlar niye kapalı? İşte ekran görüyorsunuz.
Şimdi şu sizi oyalamadan şu alt geçitten geçelim. Şimdi tren miren çarpar, baştan başlamak zorunda kalırım. Bak bari gelir de şeye gideriz ya o tarafa. Neyse. Boş ver şimdi şuradan. Bu tünelden gidelim o taraflara. Kargoyu göstermiştik az önceki videoda. İzleyebilirsiniz. Kartlardan. E. Oy! Kapının üstüne çıkayım mı lan? Ha, çıktım bak. Neyse. Ya. Burası güzel. Aa, kapı. Burası. Arkadaşlar buralarda hmm, şu flash belli anlamadım. Şunun yanında not yazıyordu. Notu silmişler. Niye taktıklarını anlamadım ben. Şimdi neyse boşver oğlum. Şimdi bir şey bir şey olur. Bu ne lan? Elektrik panosu yazıyor üstünde. Neyse burada işimiz yok. Buradan çıkalım. Burada o kadar şey yok. Karşıya gidelim. Tünelden. Daha hmm, karşısı Ka- bir dakika, neyse gösterelim de şimdi. Tuvalet herhalde oğlum oraya. Evet, tuvalet. Ha bu arada şimdi tuvaletlerini merak edenler şu tuvaleti yakından göstereyim de şimdi nasıl bir me- nasıl bir şey, bak aynısı orada gösterdiğim gibi aynısı arkadaşlar. Fazla bir şey yok. Gerek yok ya göstermeye. Ama tuvaletleri tam güzel ya. Dolapta niye ya? Onu anlamadım. Neyse çıkalım. Burada kızım. Burada giriş tuvaletine girelim mi? Giriş. Oğlum. Ya çık ya. Uğraşma. Ama burası garipmiş. Lan kapı. Kapat. Heh. Şu trene bineriz arkadaşlar. Trenle gideriz.
C in Launch Sector, our final destination.
Aa, ama bu ileri gidemiyor ki. Diğeri ileri gidebiliyor. İleri gidiyoruz. Maalesef giremeyiz. Gitmek isterdim ama o ileri gidemiyor. Diğer tren ileri gidiyor. O orada oradan geçmiyor. Aç kapıyı. Yürü. Neler de garip.
Ha, burası ne la? Şu bir nokta beşi niye yazıyorlar onu anlamıyorum ben. Yakında herhalde de. Orası bir şey değil, elektrik bir. Neyse biz şeye gidelim. O zaman şimdi şuraya gidelim. Arkadaşlar buranın da şeyi burada, eşyaları. Şimdi bence ilk başta aşağıya gezelim ya da dur buraya gezelim. Bir yandan sıvı da dolsun. Şimdi paneller bunlar. Şu paneli açmaya çalışıyorum arkadaşlar da açamıyorum ya. Hep bir şey diyor, anlamıyorum. Oğlum ne diyorsun, anlamıyorum ki ben. Bak tamam, ilk başta sıvıyı doldur. Sıvıyı açtık. Komp bir. Tamam, sıvı dolsun içine arkadaşlar. Onlar için içine sıvı dolacak. Hatta yükseliyor bile. Ama sıvıyı ne yapacağım onu bilmiyorum. Şimdi aşağıya bak. Aşağısı böyle arkadaşlar. Şuralarda bir şey yok. Aşağısı böyle bir şey yani. Bak bu sıvı. Giriş yok arkadaşlar içine. İçine giremedim daha doğrusu. Ama bunun amacı ne bilmiyorum daha doğrusu. Şuradan çıkayım. Yok çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Ben yukarı çıkıyorum. Evet yukarı çıkıyoruz. Ha oğlum. Oğlum var ya öyle bir yok. <laughs> Neyse oğlum hadi dalga geçmeyin şöyle. Sıvı dolsun da ben karşıya gideyim. Karşıda ne var acaba? Şimdi arkadaşlar karşıya gidiyoruz. Karşıdaki bölüme. Sektör dört bölümüne. Burası D blok. Evet. Şimdi şuranınkini de açalım da şurada da biraz biriksin. Ya da göndeririz sıvıyı buraya zor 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 diye. Hmm, burada iki tane var. Aç abi. Tamamdır. Filter. Filter filter. Şimdi şunları sıvıyı doldursunlar. Biz de bir aşağıya bakalım ne var aşağıda diye. Aşağısı da aynısı. Bir şey yok. Devam. Burası nereye gidiyor bilmiyorum ama şurası. Tepesine bakalım mı? Bak. Şu gördüğünüz yer ama kasıyor ya Roblox. Bak burada böyle bir şey yok.
Arkadaşlar bunun bu oyunda arkadaşlar niye, niye düştüm abi ben şimdi ya? Benim sıkıntı. Temel baba. Yangın. Arkadaşlar bunlar ne işe yarıyor derseniz bunlar da canınızı fullleyebiliyorsunuz. Örneğin göstereceğim az sonra. Mesela diyelim ki canınız az kaldı ya, basıyorsunuz fulleniyor. Ben de onu şimdi deneyeceğim ama videosunu çekemeyeceğim. Bir karşıya bakalım. Karşıdaki sıvı iyi mi acaba? Dolmuş mu sıvı? Hmm, sıvılar doldu. Şu... Lan oğlum ben bunları niye çalıştım? Deliriyorum ya. Bunlar, bunlar niye yetkim yok acaba? Four, four level. Tanklar yüz doldu. Kapatalım. Sıvıları yükledi oraya. Şimdi arkadaşlar gidelim. <clears throat> Şimdi ve arkadaşlar bu videonun da bakayım ki tren geliyor mu? Oo, bizi unuttu gidiyor neyse. Ve arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Biliyorsunuz ki bunun devamı gelecek. İnceleme videosu gelecek. O L P U denilen enerji taşı videosu gelecek. Yani söz verdiğim gibi bunlar gelecek. Çünkü bu burada gördüğünüz gibi koskocaman bir yer yani bura. Ondan dolayı bahçe gezisi videoları vesaire gelecek. Tamam mı? Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.